Selamlar dostlar, ben CombatRy. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Yeni bir Valorant videosuyla ve yeni bir koleksiyonla daha karşınızdayım. Aslında biz bu koleksiyonun videosunu çekmiştik. Koleksiyon tarafından göstermiştik. Ama şu anda vitrine geldi. Tamamen satışa sunuldular. Ee, incelemelerini şöyle hızlıca göstereceğim tekrardan. Belki daha öncesinde göremeyenler vardır. Özellikle birkaç tanesini. Sonrasında Phantom'ı satın alacağız. Ve Phantom'la D M'de oynayacağız. Bilginiz olsun. Hop, paket yapıp gönderiyor adamı. Paket servis direkt. Evet, skinler genel olarak böyle. Ama bıçağa bu arada hiç bakmadım. Bıçağın normal <laughs> nasıl çekmek lan? Şey çeker gibi. Neydi bunun adı? Bunun bir adı vardı ya. Hiç aklıma gelmiyor şu an. Phantom da bu şekilde. Onu da paket yaptı. En son ha, rengi de değişiyor. Evet, rengi de değişiyor. Genel olarak skinler bu şekilde. Ee, ben buradan doğrudan Phantom'ı alacağım. Fan alayım mı? Aldım. blastx Phantom yapıştır. Tamam. Koleksiyona gir abi. Phantom nerede? blastx Phantom. Hop, kaplamayı kullan. Tamam. Ölüm kalım savaşını aç abi. Hop. Sıraya girelim. <laughs> Bak nereye atlamaya çalışıyor. Bak. Bak bak bak. Şu ısınma turunda bu oyun oynanması gerekiyor bu arada. Zaten D M'ye bir şeyleri geliştirmek için, denemek için girilir. Daha çok hani birinci olmak için değil sonuç olarak. O yüzden ısınma turunda neden oynamıyorlar anlamıyorum ben insanlara. Gerçekten D M maçına hazırlanmadan önce ısınıyorlar mı? Burası bir garip bir konu. Phantom'a da iyice alışmam gerekiyor arkadaşlar. Phantom gerçekten sanırsam Vandal'dan daha iyi olabiliyor bazı durumlarda. Hatta birçok durumda. O yüzden benim yavaş yavaş Phantom trainlemem gerekiyor. Bunu da farkındayım. Sanırım yavaş yavaş trainleyeceğim. Bilginiz olsun. Evet, şu adamı vuramamam benim kazmalım. Vandal büyüktür Phantom demeyin şimdi. Şurada biri mi vardı ya?
Nice. Ben bir ses duyuyorum ama. Direkt ding ding. Aa, ama ama ona da dönemem. Ona da dönemedim işte yani. O kadar da olmadı. Ne yapalım? Silah çok güzel değil mi ya? Bir de bunun gelişmiş hali daha da iyi olur diye tahmin ediyorum. Emin değilim ama. Arkadaşlar biz hep burada kaldık böyle. Aha. Ding ding. Ding ding. Olmadı tabii ding ding. Enti enti. Aa, ama ben baydım ha burada doğmaktan. Artık beni bir sal. Burada biri pusuyor ya. Adam sese çıkıyor direkt. Ay benden önce o beni dinkledi. Oh be, farklı bir yerde doğdum. Sonunda. Biraz B'yi karıştıralım. A'yı çok fazla karıştırdık zaten. O arkamda adam doğdu lan. Arkamda nasıl adam doğdu? Böyle bir şey var mı ya dip dibe doğmak? Arada denk geliyor demek ki. Birileri bir yerlere pusuyormuş gibi hissediyorum ben chat ama dur bakalım bunu göreceğiz. Evet yine arkamdan beni kontrol almak lazım. Vandal varken elimde daha böyle kendimi güvende hissediyorum biliyor musunuz? O beni gördü bu arada. Ah dönemedim. Dım dım dım. Aa ben vuruyordum onu. Var ya şu sovayı bıraktım ya chat bak. O sovayı bırakmayı vursaydım sonrasında diğerine dönseydim de olurdu biliyor musunuz? Gerçekten olurdu ya. Anlay. Anlay anlay. Böyle hatalar olabilir arada sırada. Oğlum siz niye böyle pusuyorsunuz ya sürekli? Eyvah. Ay. Bence önüme biri gelecek böyle birden. Hı hı.
Ama hayır. Yine Seven'dan öldük. Bunun canını alırım mı bunu vuran? Sanmıyorum. Ateş edemedi bile adam çünkü ona. Ama içeride biri var. Neyse onu biz şöyle bir alalım hemen. Seni de bir serisinden. Seni de üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım. Sizi vurmak zorundayım. Seni de bir çalalım. Sen de onu vuramadığın için ceza sana. Vursaymışsın adamı. Niye vuramadın? Bana mı sordun ateş ederken? Oha, bu nasıl vuruş? Güzel vurdu. Eyvah, burada adam var chat. <gasps> Aa, yüz kırk vurdum. Almasın canım, vurun onu. Ya. Bir canıma bakın. Ama etrafta adam yok. Oha, biri long'tan sıkıyor bana. Onu güzel dink dedik ama chat. Ben de yayın yapıyormuşum gibi chat diyorum bir de. Arkadaşlar şu sova yapma sova. Yapma. Bizi korkutma. Sova. Lambada adam. Öldü lamba. Güzel. İlk devemiz takır tukur. Güzel geçti. Bayağı hoştu. Eyvah, hala ateş ediyorlar ya. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Bitirmeden önce hepsini incelememiştim. Onları da göstermek istiyorum. Belki incelemeye devam etmek isteyen arkadaşlar varsa bakabilir. Ve bu arada şimdiden de hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse, ama hoşunuza gittiyse bir beğeninizi alırım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum şimdiden. Ya da bunları izletelim, gösterelim ondan sonra. Hani belki şey vardır. Ee, bilgisayara geçemeyen şu anda arkadaşlar vardır, merak edenler videoya denk gelir vesaire de. Video donuyor. Spectre de bu şekilde. Hepsi birbirine yakın arkadaşlar aslında. Bu geliyor pakette ücretsiz. Bu da geliyor. Bu da geliyor. Bunlara baktık mı Frenzy? Aa. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.